Arkadaşlar, bugün yanımda Mehmet Salih var.
Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin'in kuzeniyim. İkimiz halaoğlu, dayıoğlu sayılırız. İnşallah güzel bir maç yaparız. Başlıyoruz.
Zeynep benden Frank olmamı istemiş. Ben de hayır diyeceğim. Çünkü çok güçlü şey olacak da benim Frank'im kaç kademe? Benim Frank'im 29 kademe, 252 şeyim var. Arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O yüzden de abone olursanız Brawl Stars'a yeni videoları gelecektir arkadaşlar. Şimdi ben hangi karakter seçeyim? Ben Tick olayım. Evet, sen de güçsüz karakter seç Mehmet.
Ben Tick diyorum ya. 8 biti seçtim zaten.
Ama 8 bit ama şey güçler çıkabilir.
8 bitin kademesi düşük zaten, bir şey olmaz. Sıkıntı yok bence.
Tamam. Tamam.
Bu turu kazanırız inşallah. Arkadaşlar, Mehmet ve Hüseyin serisinin devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı asla ama asla unutmayın.
Arkadaşlar, Mehmet'in dediğini duydunuz. Lütfen öyle yapın. Evet arkadaşlar, maçımıza başladık. Hadi arkadaşlar, bir iki like atarsanız prolanırız.
Hadi arkadaşlar, inşallah kazanırız.
Tabii ki ben kaçarak oynayacağım.
Ben kaçarak oynayamıyorum çünkü ben 8 bitim.
Bir dakika da. Aa, şu yerinden kıpırdamıyor da öldürsek mi ne, yoksa kandırıyor mu bizi? Aa, benim peşimde.
Hüseyin otomatik basma, nişan alıp bas bence.
İşte nişan alıp basıyorum da benim peşimde. Mehmet öldür onu. Aa, öleceğim, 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 öleceğim. Abi. Lan. Kaçmam lazım, kaçmam lazım. Abi yürü git. Dördüncüyüz arkadaşlar. İlk turu kaybettik. Sıkıntı yok. Ama bir daha kazanırız arkadaşlar. Kanala abone olun.
Arkadaşlar, ben bu sefer
Arkadaşlar, ben bu sefer ne seçeceğim biliyor musunuz? Tabii ki de 0 kademeli Colette'yi seçeceğim.
Arkadaşlar, ben de bir kademelik Chong'u seçeceğim.
79, o da sıkıntı yok. Hadi başlayalım.
Başladık arkadaşlar, bu turu kazanmayı umuyoruz. He, bir de yanımızdaki kişi kim sor diye soracaksınız.
Zeynep dur, o da yanımızda değil. Çok güçlüler çıktı ama Meg sıkıntılı. Bir de şuradaki gizemli kostümlü şeyli. Ama sıkıntı yok benim için. Hem şey de ya, çok iyi oynarız. Eskiden biz Mehmet Salih'le çok iyi oynuyorduk. Proluyduk. Ama şimdilik çok kötü oynuyoruz. Niye ben de anlamıyorum.
Başta direkt sataşıyorum da geberse Griff geber. Lan geberemedi. Dur ben öldüm. Kaçın. Mehmet kaç kaç. Aa Mehmet öldün.
Ölmedim.
Arkadaşlar galiba benim bir fikrim var. Biz niye bu kadar şeysek? Ben bu niye olmadım? Doğduğum sıkıntı yok. Ben kaçarak oynuyorum. Yakınlarda saldırmayacağım. Ölürüm. Zeynep öldü. Şunun yüklerini alayım da. Ya şu gebersene. Geberdi. Mehmet'in de şeyi var. Bir yükü var. Ama şu Meg'i öldüremeyiz. Çok güçlü. Geberteriz. Geberdi. Geber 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 geber. Helalsin Mehmet. Hadi koş. Zeynep de doğdu aramızda. Galiba bunu hadi arkadaşlar like atmayı unutmayın. Kazanacağız. Hadi arkadaşlar kazanabiliriz. Ve kazandık.
Arkadaşlar kazandık.
Teşekkürler arkadaşlar like attığınız için. Evet arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Böyle düşük kupalı şeyler gelince, düşük kupalı karakterler seçince demek ki kazanıyoruz.
Arkadaşlar mesaj. Zeynep demiş ki Zeynep demiş ki hay Allah ama şükür demiş. Şimdi ben ne olsam ben bu olacağım galiba. Boğum kaç kademe bakayım. Boğum 20 kademe olmayacağım. Lola Rosa. Lola yani Lola. Lola da bir kademe. Bunu seçiyorum. 17. Hadi bakalım başlayalım. Sen Colette ol dedi de ben yanında olmayacağım.
Boş ver oğlum ya.
Yendik galiba yine. Öyle düşünüyoruz. Değil mi Mehmet?
Bence yendik yani. Ben direkt bunu ortaya da alacağım.
Bence pek ortaya dalmayalım Mehmet. Pek ölebiliriz. Hakikaten aldık be. Şimdi ben de dur dur.
Ben bir tane adam aldım.
Şu adamı öldüreceğim. Dur kaçıyor o da benden. Şimdi 10 yüklüyüz Mehmet, 10 yüklüyüz.
Arkadaşlar iki tane adam aldım.
Abi şurada şey mi? Şu gebersin. Heh geberdi.
Arkadaşlar ben başka yerlerde yük alıyorum.
Aa arkadaşlar burada birisi daha var. Ben de ve onu da öldürdük. Burada bir kişi daha var. Onu öldürmemiş miydim ben? Evet arkadaşlar. 21 yüklüyüz. Çok iyiyiz. Çok güçlüyüz.
Arkadaşlar o son kalan kişileri öldürebilirsek.
Kazanırız galiba. Bence bu turu kazandık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Mehmet'in sesini duymuyorsunuz da merak etmeyin, duymuşsunuzdur. O şu anda konuşuyordur, yakınlaştırabilirim, merak etmeyin. Kazandık be.
Arkadaşlar tek attım, gördünüz mü bilmiyorum ama tek attım orada.
Videoya bakabiliriz arkadaşlar. Mehmet'le biz aynı öldürmüşüz. Zeynep 5 kişi öldürmüş. 2 kademiyim ya. Evet arkadaşlar, şimdi ben hazırım. Zeynep inşallah savaşçı önermez.
Zeynep her zamanki attığı emoji yaptı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ultra efsanevi yenemedik galiba. Öyle düşünüyorum. Ortaya dalalım.
Her türlü yeneriz bence.
Öldürdüm. Çok iyi. Allah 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 Allah. Lan geber. Ha, geberdim. Tamam, çok iyiyiz. 6 yüklüyüz. Kimse ölmesin. Ta ki Zeynep öldü. Öleceğim, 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 öleceğim. Kaçmalıyım.
Arkadaşlar ben de öldüm.
Aa, ben de öldüm.
Ve üçüncüyüz arkadaşlar.
Üçüncüyüz arkadaşlar. Sıkıntı yok.
En azından artı bir yük aldık.
Arkadaşlar bir dakika, benim şiidim var. Bir tane şiidim. O şiidim nerede? O kaç şeydi lan? Şiidim 3 kademe. Bunu alsam mı acaba? Şiidim olsam.
Şimdi ben Dynamite seçeyim mi?
Seç. Dynamite'ın kaç kademe?
Bilmiyorum valla. Neyse bir şey olmaz ya.
Tamam.
Kazanırız.
Sen Colette ol diyor. Bir dakika, biz niye şey olmadık? İptal oldu. Sen Colette ol diyor ya. Tamam olak ya, boşver.
Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar gıcırtılı sesler duyuyorsanız ben sandalyede oturduğumdan böyle gıcırtılı sesler çıkıyor. İki tane yük aldık bile arkadaşlar şimdiden.
Öldük.
Arkadaşlar yine kaybettik. Üçüncü olduk.
Artı.
Arkadaşlar biraz şey olduğumuz için özür dileriz. Babam çağırdı. Babalarımız çağırdı yani, o yüzden de biraz geciktik. Merak etmeyin arkadaşlar. Şimdi ben şimdi ne yapalım? Şimdi Zeynep niye iş yapmıyor? Mesaj mı atmış?
Arkadaşlar Zeynep mesaj mı atıyor?
Yo, mesaj falan atmamış. Neyse arkadaşlar hadi başlayalım. Şimdi ne olsak? Ben ne olsam ya? Ben tik mi olsam yok. Dur ben Penny olayım. Gizemli kostüm. Ben bunu olurum, merak etmeyin arkadaşlar.
Zeynep'i bekliyoruz arkadaşlar. Biraz daha gelmezse tamam.
Arkadaşlar Zeynep beni aslında PUBG'de de davet etti beni.
Bugün arkadaşlar
Ondan sonra da biz de Brawl Stars çağırdık.
belki bugün PUBG videosu çekeriz.
Arkadaşlar galiba yine buluştuğumuzda inşallah yakında hemen cuma günü falan. Sonra da hemen şey yapabiliriz. Buluşabilirsek PUBG videosu çekebiliriz yetişemezsek.
Hüseyin kostümü çok komik gözüküyor.
Oğlum bu gizemli kostümü, oyuncak kostümü. Bir şey diyeceğim, oyuncakların bazıları mesela şu Surge ışık yılı var ya, Surge ışık yılı. İşte onun şeyi çok şey. Efsanevi kostüm de benim peşimden geliyor. Şu anda Piper vs şey. Gel bakayım buraya Piper. Mehmet sen öldün mü?
Hı.
Zeynep ölmüş o zaman. Oğlum şurada yükler var, yükleri almamız lazım. Patla. Üf, tek attı Mehmet. Aferin Mehmet. 7 tane yükümüz var. Şurada birileri var. Allah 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 Allah. Tribur lister tribur. Evet. Patla patladı, vurmalıyım. Vuramadım lan. Allah geberemem geberemem geberemem. Geber.
Arkadaşlar çok güçlüydü.
Evet arkadaşlar.
Ben artı 3 kazandım.
Ben de galiba evet ben artı 4 kazanmışım. Bir şey diyeceğim abi ya. Ben ne? Bir dakika ben şey mi olsam?
Ben biraz görev yapacağım Hüseyin.
Tamam. Ben de bir bakayım ne görevim varmış.
Hüseyin gel Brawl Hockey oynayalım mı?
Niye?
Brawl Hockey'i aç.
Bir dakika 17.yim ben şu an. 6 tane şeytan hediyesi açacakmışım ama benim biletim yok ha, varmış. Bir dakika lan Zeynep'te 9 tane var. Nasıl oluyor bu?
Bilmiyorum ki. Ben bugün hiç oynamadım Brawl'da. Brawl okey.
Ben oynadım. Ya ben oynadım. O şu anda 17. Mehmet kaçıncısın? Mehmet sen kaçıncısın?
Ben 11.
Tamam. Hadi başlayalım. Ama ben bir dakika, bence güçlü karakter mi seçsek?
Ben Mortis seçeceğim.
Bir şey diyeceğim, bence bu sefer güçlü karakter mi seçsek? Ha sen Colt ol diyor. Tamam, Colt da iyidir zaten, ben Colt ustayım. Ama karşımıza güçler çıkarsa hiç iyi değilim Colt'ta.
Başladık arkadaşlar. İnşallah kazanırız bu turu. İman gücüyle kazanmamız yok muydu şimdi bizim?
Karşı takım çok değil, kolay ama.
Evet arkadaşlar. Gol attım galiba. Gol!
Uy, efsane bir gol attın.
Hüseyin şunu öldür.
Şu Gale'ı öldüremedim ya.
Git değil.
Tut tut.
Hayır.
Tuttum şu anda topu da tuttu. Ha tuttum. Tut. Öldürdü bizi ya. Of, şu Mortis'e sinir oldum ha. Geber. Geberdim. Geberttim geberttim. Ve ben de öldüm. Uzaklara at Zeynep. Bir gol oluyormuş bir de. Lan o sen miydin Mehmet? Ben de diyorum ki. Nasıl attın o golü oğlum?
Mükemmel attım.
Ne oldu lan?
Mükemmel gol. Mükemmel mükemmel.
Uy, geber, gebermiyor. Gebermiyor Mehmet, yardım et. Geberdim, Mortis'i öldürdüm. Şu Gale'ı da öldüreceğim. Geber. Gebertemedik. Şu gelsin hele buraya. Benim niye sesim kısık? Sesim kısık benim. Arkadaşlar sesimi duymadıysanız arkadaşlar sesimi kapatmışım yanlışlıkla. Ne oluyor? Hayır. Hayır.
Arkadaşlar 2-2 oldu. Yani şu anda altın gol kralı gibi bir şey.
2'ye 2 şu anda. Top bende. Atmam lazım. Atamadım. Dur dur, uzatmalara geçeceğiz galiba arkadaşlar. Zeynep tutsun onu. Ben de onu şuradan bir şey yapacağım. Gel lan buraya. Uzatmalar.
Arkadaşlar Zeynep mükemmel bir gol attı.
Tam 90'dan golle ve 6 kişi öldürmüşüm.
Arkadaşlar benim rezilliğimi sakın görmeyin. İstatistiklerde yani.
Bir şey pek gelmedi. Evet, bir dakika, çok iyiydi dedi Mehmet. Mesaj attı. Kusura bakma dedi de niye? Gol attı.
Ben anlayamadım. Neyse arkadaşlar hazırım diyelim.
Ben yine Colt oynayacağım.
Herkes hazırsa hazır alsın.
Ben yine Colt olacağım.
Ben de yine Mortis olacağım arkadaşlar. Mortis sanki çok hızlı geliyor bana. Yani böyle vurunca normal, vurunca hızlı gidiyor. Arkadaşlar çok güçlüler. Hem de öyle böyle değil. Arkadaşlar sinirden öldüm ya.
Abi şuradalar ya. Tuttum. Helalsin Mehmet. Şu gebertmem lazım Leon'u. Öldürdüm Leon'u da. Leon da beni öldürdü. Aa, geberdim. Otursana Mehmet. Bir dakika Mehmet, benim bir fikrim var. Ben önü açacağım. Tut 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 tut. Tamam, sıkıntı yok. Önümüzü açacağım Mehmet. Önümüzü açacağım. Sen hemen koşunca. Bir dakika, önü açılmış zaten galiba. Bir dakika, önü açacağım da ben nasıl önü açacağım? Geberin. Hayır hayır hayır. Mehmet tut. Mehmet tut. Arkadaşlar Mehmet konuşmuyor diyorsanız Mehmet şu anda oyuna odaklanmış. Ne oldu lan?
Çok güçlüler arkadaşlar. Hepsi aynı anda hiper şarj açtı.
Geber. Geberemedim.
Arkadaşlar biz bu tur kesin olarak yenilmiş bulunmaktayız.
Evet arkadaşlar.
Adamlar bizle dalga geçiyor çünkü baksanıza.
Arkadaşlar 5 dakika Mehmet'le bir şey konuşup geleceğiz. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar geldik. Konuşmamızı yaptık. Hemen hazırlanalım. Ben bu sefer ne olsam, ben Edgar mı olsam acaba? Sen ne olacaksın Mehmet?
Arkadaşlar ben Edgar olacağım.
Tamam ben de Frank olayım. Belki önlerini açabilirim.
Ben tuttum. Başlıyoruz arkadaşlar. Başladık.
Elhamdülillah.
İnşallah bu tur güzel geçer. İman gücüyle kazanırız tekrar. En sonki dediğimi tekrar edeyim. İman gücüyle kazanırız.
Evet arkadaşlar.
İnşallah. Haydi bismillah.
Evet arkadaşlar. Şimdi abi bir dakika lan, sanki canları çok az gibi değil mi?
Hemen bakayım bakayım.
Sanki can...
Carla Spike'ye.
Bak ya canlarına bir baksana, canları çok az.
Bak nokta. Evet.
Yendik galiba bunları. Ama Spike işte çok zor. Lan. Bak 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 git. Aa öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Birisi de olsun, birisi de olsun. Evet. Oh, oh. Mehmet kaç oradan. Ben şu Spike'ı hallederim. Ya abi bu Spike beni deli edecek ha. Bir dakika ultimi ileriye atacağım. Hiper şarjım doldu. Hiper şarjım doldu Mehmet. Hemen ileriye atacağım.
Hı.
Abi bak şu Carl beni... Geber! Çıldırdım. Hiper şarjımı açıyorum Mehmet.
Arkadaşlar. Bekleyin bir dakika, benim hiper şarjım dolmak üzere.
Geber! Abi Spike'da şu anda top arkadaşlar. Şimdi ultim doldu. Dur tutayım topu. Top bende.
Arkadaşlar hiper şarjım doldu.
Abi hadi gol olsun ya.
Ultimin dolmasını bekliyorum.
Gol atacaktım neredeyse.
Arkadaşlar hiper şarjım
Abi top kaleye geliyor sanki bizim. Mehmet tut. Tamam sıkıntı yok.
evet, çok hızlı.
Allah!
Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Şimdi hiper şarjımı açacağım.
Arkadaşlar bundan sonra üçlemeye girek ya. Arkadaşlar bundan sonra üçlemeye girelim. Çok şey olur.
Lütfen yemeyin bak, lütfen yemeyin.
Tuttu. Ben niye bu kadar çok heyecanlanıyorum ya? Kim öldürdü beni? Koş Mehmet koş.
Arkadaşlar galiba bu çocuk çok kötü oynuyor.
Şu 8 şu benden kaçıyor. Abi gittik biz. Spike'ı tuttum. Tamam. Spike'ı öldüreceğim artık, yeter, gel buraya. Geber. Spike öldürdüm hele şükür de ama kaybediyoruz arkadaşlar. Tut.
Arkadaşlar Kaybettik. Bitti her şey.
Aa, kaybettik. Tut, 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 tut. Tutamadım ya. Arkadaşlar ya. Evet. Ben 4 kişi öldürmüşüm de.
Ben de biraz
Mehmet şey üçleme yapsana, üçleme.
Bu sefer üçleme yapacağım arkadaşlar. Çünkü olmuyor böyle. Pardon. Üçleme açmıyorum.
Yani ödül avı dedim ya, üçleme. Abi ben bu sefer şey olacağım. Leon olacağım, Leon.
Arkadaşlar bu tur kazanırız inşallah. Ben galiba olmayacağımı düşünüyorum.
Ben de Leon arkadaşlar. Leon'u çok seviyorum. Şimdi Amber açıyorum. Bazı arkadaşlar dedi ki, yani Mehmet dedi ki bir keresinde git Amber aç dedi. Ben de Leon açayım. Ondan sonra Amber açayım dedim. Sonra da işte yok ben de işte Leon'u açayım dedim. Sonra da Leon'u açtım. Sonra da işte Mehmet de bir şey olmaz dedi.
Arkadaşlar hala girmeyi bekliyoruz.
Mehmet niye çağ? Arkadaşlar dur, şu oyun başlayana kadar durduralım. Çok fazla beklemeyelim. Evet arkadaşlar başladık. Ya şu Miko beni sinir etti ha. Şu Miko'dan intikamımı alacağım. Bir kez de beni Leon öldürdü. Leon öldürmeye çalıştım, hiç öldüremedim. Bu sefer intikamımı alacağım.
Arkadaşlar dediğim gibi ben de çok fena şekilde öldürdüm. Bilmem geliyor.
Abi benim intikamım Miko'nun şeyini almak, öldürmek. Ama işte bir arkadaş daha doğdu. Ben uzaktan saldıracağım da Miko peşimden geliyor. Evet Mehmet de geldi. Dur dur dur, öldür öldür. Neyse biz gidelim bari de Miko geliyor havadan. Miko geliyor, kaçın, Miko geliyor, kaçın. Geberteceğim seni.
Evet.
Gebermiyor. Çok zor Miko.
Arkadaşlar galiba daha demin ölecektim. Son anda kaçtım.
Oy, ben arkamdan geldi, şu anda kurtuldum.
Arkadaşlar.
Aa doğu geliyor, doğu geliyor. Aa öldü, tek attılar bana. Kaçın.
Oha, bu herkese tek atıyor arkadaşlar.
O kim? O karakter kim?
Bilmiyorum valla. Kostümünden tanıyamadım.
O acaba Larry ile Very miydi?
İkinci olduk ona rağmen.
Larry ile Very miydi o?
Ha evet, çok benziyordu aslında o bana. Ben orada benziyor.
Arkadaşlar bir dakika, ben Stadyumu bir arayayım.
Evet arkadaşlar, Mehmet'te Ender, Süper Ender çıktı. Ve güç aktarım şeyi geldi. Evet arkadaşlar, kulüp. Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeceğim. Kulübümüze eğer gelmek istiyorsanız Arda Güler yazsanız yeterli. Kral Taçlı.
Evet arkadaşlar, kulübümüz Arda Güler. Ama tek bir sıkıntı var. Kulübümüz 30 kişi.
Arkadaşlar eğer bazı kişiler çok kişi çıkarlarsa siz de girebilirsiniz. Sizin için her zaman açık.
Arkadaşlar Brawl Stars'ta kulübe girmek istiyorsanız ben başkanım. Adım da Mehmet zaten. Yorumlara yazın. Sizin kulübe girmek istiyorum yazın. Ben hemen kulüpten birisini çıkarırım. Siz de rahat rahat girersiniz. Kulüpten mesajlaşabiliriz. Birbirlerimizi davet edip dostluk maçı da yapabiliriz. Bilginize.
Ben de başkan yardımcısıyım arkadaşlar. Tıpkı size şöyle bir göstereyim. Şöyle size göstereyim. Bakın şu Mehmet arkadaşlar. Şu Mehmet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu Mehmet, şu aynısı. Zaten o da burada. Zaten o da burada. Şurada tam olarak.
Nails hard as a rock.
Burada Zeynep de burada. Zeynep de burada. Bizim arkadaşımız Alperen de var, kuzenimiz. O da 3 saat önce oynamış. Evet arkadaşlar, çok fazla konuşturmadan hemen oyuna başlayalım.
We can do this.
Evet arkadaşlar. Oyun açılana kadar şey yapalım, durduracağım. Başladık arkadaşlar. Çok bekletmek istemedik sizi. Ya biraz konuşamıyorum ya. Neyse arkadaşlar. Oo, Mecha Crow var. Tam istediğim kostüm.
Evet arkadaşlar. Benim de istediğim kostüm Hırsız Edgar arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de Hırsız Edgar'ı çok seviyorum arkadaşlar. Mehmet'le biz çok seviyoruz değil mi Mehmet?
Mega Edgar'ı da çok seviyoruz arkadaşlar.
Mecha, ama hayalimiz Mecha Edgar almak. Arkadaşımız Alperen diye bir kuzenimiz var. O da videoya çıkacak inşallah.
İnşallah o da evet video çıkacak. Onu da videoya almayı düşünüyoruz sonra.
Arkadaşlar belki Zeynep de gelebilir. Oynayarız birlikte. Pek duymuyorsunuz ama belki PUBG'de şey yapabiliriz.
PUBG'de de video çekebiliriz arkadaşlar.
Ay ben elektrik çok güçlü. Crow'un elektrik şeyi çok güçlü. Ne yapıyorsun Mehmet?
Arkadaşlar yanlışlıkla ultimi attım.
Mehmet ultini geri doğrultabilir misin? Şu.
Dolduruyorum ama doldurdum. Arkadaşlar hepsi çok güçlü.
You made a big mistake.
Allah seni. Allah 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 Allah. Bir şey diyeceğim, bu botu şurada Leon. Gerçek Leon. Ben niye sinirlendim Mehmet?
Herkes bize ateş ediyor.
Aa, burada birileri var. Şurada Leon. Leon şurada. Şurada. Crow'a saldır. Crow'a saldır. Mehmet dur, Crow'a saldırma. Crow çok güçlü. Kaç
Arkadaşlar bu bak çok güçlü, kaç.
Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar biraz fazla heyecanlandık.
Ay korktum he. Arkadaşlar ama Zeynep bir yükü var. Bizim kaç yükümüz vardı ya? Tüm yüklerimizi onlar aldılar.
Ride the wave of victory, Bohemians!
Evet arkadaşlar. Vallahi buraya.
Aa öldüm. Mehmet kaç oradan.
Arkadaşlar. Ay atamadım, atamadım, atamadım.
Arkadaşlar ya. Ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Mehmet ve Hüseyin serisinin devam etmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hatırlatacağız size arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şu anda kapatıyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.